Hazreti Süveybe hürriyetine kavuştur, kavuşmuş Resulullah sayesinde. Ama Allah Resulü'nün vefasına bakın. Küçük kundaktayken bir ay emzireni bir ömür boyu unutmamış. Aziz Müslümanlar, kıymetli kardeşlerim, siz Resulullah Aleyhisselam için hayırlı işler, hayırlı hizmetlerde bulunun. O sizin iki dünyada da iyiliğinizi unutmayacak Allah'ın izniyle. Süt annesini, bir aylık sütünü ömür boyu unutmayan Hazreti Muhammed Mustafa, onun dinine girip bin dört yüz yıl sonra bütün kafirlere, bütün dinsizlere, bütün iftiracılara, bütün pis kuduz gibi peygambere salya sümük saldıran, azmış kudurmuş dinsizlere rağmen bugünlerde Allah yine Müslümanları sabırla donatsın. Şu mübarek Ramazan ayında Resulullah Aleyhisselam'a iftira dolu, hakaret dolu, rezilce şeyler internet ortamında yayan bu kuduzları Allah'a havale ediyorum. Allah onların bin türlü belasını versin. Allah onlara lanet etsin. Peygamber Efendimizin üzerinden Müslümanları kışkırtmaya çalışan, bu milletin huzurunu bozmaya çalışan o kuduzları, o kuduz soylarını Allah'a havale ediyorum. Allah onların bin türlü belasını versin. Değerli kardeşlerim, ama Müslümanlara da kardeşçe tavsiye ediyorum. Bu kuduzlar bugün çıkmadılar. Sizin internette okuduğunuz o şeyleri bunların babası Ebu Cehil çok söyledi. Bunların babası, dedesi Ebu Leheb çok söyledi. Kabe'nin ortasında ebter diye hakaret etti peygamberimize. Soysuz demektir ebter. Öz amcasıydı. Onun için Peygamber Efendimiz la havle der, başını çevirir geçerdi. Biz sadece bir Müslüman olarak şu Ramazanımızı yeniden bir bahane bulup Müslümanları birbirine düşürmek isteyen sinsi bir oyunun tetikleyici ateşi gibi hissediyorum. Sakın Müslümanlar, ite köpeğe bulaşmayın. İte köpeğe dalaşmayın. Çünkü köpek insanı ısırırsa, hani iletişimde bir derstir bu. Köpek insanı ısırırsa haber olmaz. İnsan köpeği ısırırsa haber olur. Dolayısıyla biz itin köpeğin salyalarına, Efendimiz'e yaptıkları hakaretlere hoş diyoruz ve geçiyoruz. Bundan sonrası peygamberini seven namazına yapışsın.
Bunlara kızıp, sinirlenip, klavyenin başına gelip iki küfür de ben sayayım yapmayınız. Bu bize yakışmaz. Müslümanın ne eline ne kalemine küfür ve sövmek yakışmaz. Bize yakışan şey, namazında çürük çarık varsa namazını düzelt, bunlara bak. Bak ne kadar yirmi birinci asırda bile Ebu Leheb'in bin türlü çocuğu devam ediyor. Bize düşen şey sabırlı olmak ve dinimizi güzelce yaşamak. Biz ahlakımızla örnek olacağız. Peygamberimize olan muhabbetimizle salavatlarımızı arttıracağız. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kainatın sultanı bir ömür boyu annesi Süveybe'ye hediye göndermiş. Siz günlük yüz salatu selam çekiniz. yüz salavat-ı şerifeye devam edin. Mesela yüz değil de beş yüz çekin. Size kalmış bir şey. on salavat getirin. Ama deyin ki ben bugün peygamberimle on defa salavat çekecektim, unuttum deyin. Kolayınıza gelen hangisi ise onu yapın. Ama peygamberimizle salavatlaşın, bir hukuk meydana gelir. Süveybe'yi unutmayan Allah Resulü, siz onun dinini tercih ettiniz. Her türlü dinsizlere, imansızlara rağmen, her türlü İslam'a olmadık akıl dışı hakaretlerle saldıranlara rağmen, iftiracılara rağmen siz la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediniz. Bu peygamberin kalbini, yüreğini, kabrini, Medine'sini cennete çevirmektir. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'ye ne dedi? Hazreti Ali Efendimiz'e Ali dedi, senin elinle bir insanın İslam'ı seçmesi, senin elinle bir kimsenin la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demesi yerler ve gökler arasındaki her şeyden hayırlıdır. Vadiler dolusu kızıl tüylü develerin senin olmasından hayırlıdır ey Ali diyordu. Onun için Resulullah Aleyhissalatu Vesselam'ın dinini seçip Müslüman olmakla zaten Efendimiz sevinmiş ve mutlu olmuştur. Allah onun şefaatini, sünnetini hepimize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Hazreti Peygamber Aleyhissalatu Vesselam annesinin evinde bir ay kalacak. Anneciği yavrusunu yeterince besleyemeyeceğini görünce, bir de Mekke'de hastalıklar çok olurdu, salgın şu bu. Onu süt anneye vermek için süt anne arayacak. Çeşitli köylerden süt annelik yapacak olan insanlar gelirdi. Resulullah Aleyhissalatu Vesselam'ın Mekke'sine, o şehre başka diyarlardan da gelirdi. Peygamberin doğduğu mevsimde Taif tarafındaki çocuk doğuran kadınlar toplanmış gelmişler. O ay Taif tarafındaki kadınlar gelmişler.
on iki kadın filanmış Hazreti Halime geldiğinde. O on iki kadın da önce gelmiş on bir tanesi. Halime'nin bindiği eşek, affedersiniz merkep, çok zor yürüyormuş. Dolayısıyla o çok geç gelmiş. Bütün zenginlerin çocukları, varlıklı insanların evlatları alınmış. Süt anneler kapmış. Peygamberimizin babası yok diye hiçbir kadın peygamberimizi alıp götürmek istememiş. Bakmışlar peygamberimize, gelmişler. Kapısına kadar gelmişler. Amine'nin de erkek evladı olduğunu duyunca, genelde erkek çocuğu, kız çocuğu süt anneye falan verilmez. Kız çocuğu ölürse ölsün, hiç umurlarında değil. Uğursuz sayarlardı zaten kız çocuğunu. Erkek çocuğu çok değerli sayılırdı. O günkü cahil Arap toplumunun adeti buydu. Hazreti Peygamberi almadı kimse. Yüzüne bile bakmadı içeri girip. Babası yokmuş deyince para alamayız diye hiçbir kadın bakmadı. Allah işte Halime'ye saklamış Hazreti Muhammed Mustafa'yı. Hazreti Halime annemiz Resulullah Aleyhisselam'dan başka da çocuk bulamamış. Kadere bakın. Bazen Allah nasibinizi ayağınıza kadar getirir. Hazreti Halime validemiz başka çocuk bulamadı zaten. Kalmamıştı, hepsini almışlar. Dediler ki bir oğlan çocuğu kaldı ha şu, şu evde. Babası yokmuş yalnız. Kocası Haris'le dediler ki bir bakalım mı Haris, eli boş gitmeyelim, köylü nedir? yüz yirmi kilometre, yüz on kilometre Beni Saad köyü. Eşek sırtında gelmişler, çok özür diliyorum. Bir tane yaşlı eşekleri var, kadın binmiş, adam yürüyerek gelmiş yüz on kilometreyi. Hazreti Halime annemiz dedi ki hiç değilse dedi bir bakalım, belki bir nasiptir. Haris de dedi ki sen bilirsin kadın, emzirecek sensin, bak fakiriz. Eğer para alamazsak, bunlardan bir bahşiş, bir para alamazsak sen kendi çocuğuna sütün nasıl yetişecek? Elin çocuğunu da alıp vebaline girmeyelim. Dedi ki ben dedi içimde bir ses. Bir görelim dedi. Bir gidelim. Geldiler. Peygamberimizin evine geldiler. Şifa annemiz Hazreti Amine'nin hani çok can ciğer kuzu sarması arkadaşlar olur ya, kadınlar birbirinden ayrılmayan, kanka mı diyorlar şimdiki gençler ona? Ha, kanka gibi. Hazreti Amine annemizin çok affedersiniz kankası gibi böyle can ciğer, gece gündüz samimi dostu. Hazreti Şifa annemiz Abdurrahman bin Avf. Bak oğlu peygamberimizin can dostu Abdurrahman bin Avf, anası da peygamberimizin anasının can dostu. Allah'ım bizlere, oğullarımıza, torunlarımıza sülaleler boyu devam edecek dostlar nasip et ya Rabbi. Evet, babası ayrı telden, çocuğu ayrı telden, gelin ayrı telden, damat ayrı telden, bir evde Birleşmiş Milletler Cemiyeti gibi.
Ya Rabbi bizi anamızın, babamızın, dedemizin, torunumuzun dostlarıyla dost eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi asırlar boyu devam edecek, birbirini dua zinciriyle yüzyıllar boyu besleyecek hayırlı dostlukların sahibi eyle. Hazreti Amine annemizin evine geldi. Dedi ki geçmiş olsun, bir evlat doğurmuşsun. Evet dedi. Bir aylık olmuş, artık peygamberimiz el avuca geriliyor. Hani şimdi bazen emmiler, dayılar böyle tombul çocukları bulunca kollarını ısırırlar ya, kuzu eti gibidir o. Böyle peygamberimiz de tam ısırmalık yani. Böyle tombuş bir çocuk olarak Hazreti Şifa annemizin kucağında. Dedi ki evladın varmış, süt anne arıyormuşsun. Ben de bir süt çocuğu bulamadım. Eğer uygunsa görebilir miyim? Kim ilgileniyor? Hazreti Amine dedi ki oğlumun babası yoktur. Sabahtan beri gelen hiçbir kadın yavrumun yüzüne bile bakmadı. Eğer sen de çocuğumun babası yok diye geri döneceksen hiç uğraşma dedi. Hazreti Halime annemiz dedi ki ben çocuğunu görmek istiyorum dedi. Biliyorum kocan ölmüş, başın sağ olsun. Hazreti Şifa çocuğu kapıya getirdi. Halime annemizin kucağına verince Halime annem Resulullah'ı sağ göğsüne bastırdı, emzirdi. Doyuncaya kadar emzi. Hazreti Halime öyle sevindi, öyle mutlu oldu, öyle sevmiş ki çocuk uyudu kucağında. Geri şifaya verdi. Dışarı çıktı, kocasına dedi ki Haris, Haris biz bu çocuğu alacağız dedi. Vallahi dedi ben bu çocukta başka bir bereket, başka bir nur görüyorum Haris dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a aşık olmuştu adeta Hazreti Halime. Bu çocukta başka bir şey var Haris dedi. Bak ben dedi emzirdim, şu göğsümde hiç süt kalmaması lazım. Hiç emilmemiş gibi hala duruyor. Ne olur bu çocuğu alalım dedi. Haris dedi ki bak kadın sen bilirsin. Sonra bana şikayet etme. Eğer bu çocuğu alıp mağdur edeceksek yazık olur, günah olur. Yok dedi, vallahi ben dedi bu çocuğu alıp götüreceğim. Ben bunda bir hayır ve bereket umuyorum dedi. Bunda bir iş var Haris dedi. Bu normal bizim köyün çocuklarına benzemiyor. Kendi çocuğum bile aklımdan çıktı. Efendimiz'i alacaklar. Resulullah'ı kabul edecek. Ve biliyor musunuz Abdülmuttalip o ha- Hazreti Halime'yi diğer annelere verilmeyen paralara boğmuş. Abdülmuttalip lider bir adam.
Yavruma iyi bakıyorlar diye. Bir geliyor ki Peygamberimiz altı ayda bir gelirmiş Mekke'ye. Bir geliyor ki öbürlerinin altı ay çocuğu böyle zayıf duruyor. Peygamberimiz böyle maşallah tosun gibi. Efendimiz Aleyhisselam etli, butlu, böyle güçlü, kuvvetli. Resulullah'ın gelişimi bir iki yaş önde gitmiş hep. Siyer kitapları öyle anlatıyor. Normal yaşıtlarından bir yaş, iki yaş böyle güçlü görünmüş. Öyle seviniyor ki Abdülmuttalip cömertleştikçe cömertleşiyor. Çünkü çocuğuna iyi bakılınca siz de öyle yapmaz mısınız? Hazreti Amine anam yavrusunu altı ayda bir görürmüş. Altı ayda bir getirirlermiş. Hazreti Halime eşeğe binip giderken o yaşlı ihtiyar eşek var ya, nasıl gidiyor füze gibi. Yolun yarısına gelmeden Taifli kadınlara yetişmişler. Onlar üç dört saat önce çıkmışlar halbuki. Onlara yetiştiler. Taifli kadınlar dediler ki Halime, Halime sen ne biçim bir kadınsın? Gelirken bize yetişemiyordu şu senin eşeğin. Çok affedersiniz. Şu bindiğin hayvan bize yetişemiyordu gelirken. Şimdi bastın gidiyorsun. Sen yoksa Mekke'de kendine çocuk bulamadın da eşeğini mi yeniledin dedi. Hazreti Halime dedi ki ey Taif'in kadınları, vallahi yanlış yaptınız. Billahi yanlış yaptınız. Kapısına kadar gittiniz, şu yavruma yüzüne bile bakmadınız. Allah bana öyle bir çocuk nasip etti ki, Allah bana öyle bir evlat nasip eyledi ki, ben Mekke'de hayvanımı değiştirmedim. Sizin yüzünüze bakmadığınız Amine'nin küçük yetimi Muhammed'i aldım kucağıma. Onu alınca şu hayvancağız güneşte yanmasın Muhammed diye duracağı yok ki dursun hayvanın. Koştukça koşuyor. Geçti gitti hepsinden önce. Hazreti Halime diyor ki ben Hazreti Muhammed Mustafa'yı kuru toprağın üstüne koyuyorum. Kaldırdığımda ora böyle güveriyordu. Çil çil çimenler bitmeye başlıyor. Hazreti Muhammed'i içimizde olduğu müddetçe bereket getirdi evimize diyor. Dağlara gidiyor, çöllerde. Hayvanlar dağlara gidiyor. Dağlara gittiğinde Hazreti Peygamber'in babası Haris Efendimizin develeri, koyunları, göğüsleri sütle dolu gelirmiş. Sütle dolu gelirmiş. Köylüler kıskanmış, çobanlarını azarlamışlar. Demişler ki ey bizim çobanlar, şu Haris'in çobanlarının gittiği dağa gitsenize. Siz nereye gidiyorsunuz? Akşama kadar geziyorsunuz, bir tas süt çıkmıyor. Haris'in koyunlarının göğüslerine bakın, sütle dolu. Onların gittiği hayvanların olduğu dağa gitsenize. Çobanlar dediler ki yemin ederiz ki bizim hayvanlarımızla Haris'in hayvanları karışık otluyorlar.
Bir aradalar, iç içeler. Bizim hayvanlarla Haris'in hayvanları iç içe. E niye o zaman bunların göğüsleri sütle dolu, bunlarınki kupkuru? Niye o zaman onların göğsü sütle dolu, anladınız mı? Sen Hazreti Muhammed deyince gönlün göçecek, gözün yaşaracak. Resulullah Aleyhisselam'ın bir hatırasıyla bazen için burkulacak. Efendimizin başına gelen olay bazen sizin içinizi yakacak, Alvarlı Efe gibi. Ama öyle insanlar da gelecek, Hazreti Muhammed Mustafa'ya iftira edecekler, küfredecekler, kötü söyleyecekler. Aynadır Allah Resulü. İnsanlığın arasında aynadır Allah Resulü. Yapmayınız, etmeyiniz. Ahiretinizi berbat etmeyiniz gençler. Yazık ediyorsunuz. Kimseye kötü söz söylemeyiniz. Bir buçuk milyar Müslümanın peygamberine hakaret etmeyiniz. Vallahi Resulullah sizin dediğiniz gibi değildi. Billahi Resulullah öyle değildi. Ayıp ediyorsunuz. Yüz yüze bakacak bir yüzünüz kalsın. Mahşer günü Hazreti Muhammed'in önüne sizi Allah diktiği gün bakacak hiç değilse yüzünüz kalsın. Ayıp ediyorsunuz. Size kim ne diyor? Sizin cebinize kimler ne koyuyor bilmiyorum. Vallahi yüreklerinizi Allah ateşler doldurur. Ayıp ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Şu memlekette Müslümanlar bir ve beraber yaşasınlar. Niçin bir milletin peygamberine hakaret ediyorsunuz? İslam milletinin peygamberine, Hazreti İsa Efendimiz, Hazreti Musa Efendimiz, diğer peygamberlerimiz hiçbir Müslüman tarafından hakaret edildi mi? Bak ben biliyorum, bu toprağın üstünde gezen insanlar elli milyon şehidin üstünde geziyorlar. Onlar asla bu peygambere hakaret etmezler. O işin kökü dışarıdadır. Mısır darbesinin arkasında hangi kafirler varsa bu işlerin arkasında da aynıları var. Ayıp ediyorsunuz. Vallahi ve billahi bu toprakta gezen insanlar bunu söylemezler. Söylemeyiniz. İnanın biz onların peygamberlerine hakaret etmiyoruz. Edemeyiz. Bizim peygamberimiz. Bu yolun ne kadar batıl olduğunu görmek istiyorsanız peygamberimizin annesinden çok zikredilir Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Meryem annemiz. Resulullah'ın anasının adı bile geçmez Kur'an'da. Ama biz Meryem annemizin adına sure okuruz. Her Müslüman Ramazan geldiğinde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın annesinin adına olan sureyi göğsümüzde madalya gibi taşırız.
Bizim hak yolda olduğumuzun delili değil midir bu? Hazreti Muhammed Mustafa eğer kendinden önceki peygamberlere kötü gözle bakan, haşa ve haşa sizin dediğinize yakın Allah korusun biri olsaydı hiç İsa'dan bahseder miydi? Hiç Meryem'den bahseder miydi? Hiç Musa peygamberin denizleri yol yapan mucizelerini Kur'an'a kor muydu? Hazreti Muhammed Mustafa'nın yolu haktır ve gerçektir. İnanmıyorsanız bile saygılı olunuz. İnanmıyorsanız bile hakaret etmeyiniz. Hazreti Peygamber aleyhisselam, Nebiler Nebisi Ebu Bekir Efendimiz'e söylemişti. Ebu Cehil küfürler etti peygamberimize. Kötü kötü sözler Kabe'nin avlusunda. Üzüldü Resulullah. Hazreti Ebu Bekir geldi radıyallahu anh. Duydu. Dediler ki Ebu Cehil peygambere bugün gündüz çok kötü küfürler etti yüzüne Kabe'de. Müslümanlar dayak yemesin diye dalaşmamış peygamberimiz, bulaşmamış. Selam demiş geçmiş gitmiş Resulullah. Dedi ki Hazreti Ebu Bekir duyar duymaz koştu Resulullah'ın huzuruna. Yoktum ya Resulallah dedi. Dışarıdaydım, ticaret adamı, tüccar adam. Yeni geldim. Ey Allah'ın Resulü, Ebu Cehil böyle demiş. Duydum. Vallahi Amr İbni Hişam benim kadar dünyayı gezmedi ya Muhammed. Ben Afrika'yı bilirim. Ben Çin'e gittim ya Muhammed, Hindistan'ı gördüm. Ben Filistin'i bilirim, Şam'ı bilirim. Beyaz ırktan insanlar da gördüm, siyah ırktan adamlar da gördüm. Dünyada Ebu Cehil benim kadar insan çeşidi görmedi ya Muhammed. Ben uluslararası ticaretim gereği dünyanın çok yerine gittim. Ya Muhammed, ben hayatımda senin kadar yüzüne bakınca huzur duyduğum, senin kadar ahlakı ve sözü doğru bir insan hiç görmedim. Allah Resulü Ebu Cehil'e de gündüz doğru söyledin demiş. Akşam Peygamberimiz Ebu Bekir Efendimiz'e de doğru söyledin dedi. Oradaki sahabe efendilerimiz dedi ki ya Resulallah, Ebu Cehil'e doğru söyledin dedin. Şimdi Ebu Bekir'e geldin, gene ona da doğru söyledin dedin. Halbuki biri küfürler etti, ağzı alınmayacak, yüze bakılmayacak, pis laflar etti. Lağım çukuruna döndürdü ağzını. Ama Hazreti Ebu Bekir de sizin hakkınızı teslim etti. Bu ikisi nasıl aynı anda doğru oluyor ya Resulallah dedi. Ashab-ı kiram efendilerimiz. İyi ki sormuşsunuz benim canım efendilerim. Siz o soruyu sormasaydınız biz burada yaşayabilir miydik? Bu melunların kuduz gibi peygamberimize akıttıkları necasetlerini işitince bir Müslüman yemek mi yiyebilirdi? Dünyada yaşayabilir miydi acaba? Kan gövdeyi götürürdü. İyi ki sormuşsunuz Resulullah'a. Peygamberimize sordu sahabe. Efendimiz dedi ki Bunda şaşılacak şey yok dostlar. Ben Allah tarafından insanların içine sarkıtılmış bir aynayım. Bana bakan kendini görür dedi. Bana bakan kendini görür. Ebu Cehil bana baktı, kendi çirkefliğini gördü. Hazreti Ebu Bekir bana baktı, kendi güzelliğini gördü. Güneşin tepesinde olduğu insanlar içinde peygamberler hariç Allah Ebu Bekir'den daha güzel bir adamın üzerine doğmadı dedi. Allah Efendimiz'e salat ve selamlarımızı ulaştırsın. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e selam olsun. Ashab-ı kirama selam olsun. Kısa bir aranın ardından sohbete devam ediyoruz efendim.